İrem, Kerem bugün ne yapacağız?
Bugün şöyle bir tane buz yapacağız. Evet, biz de kayacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz kaydırağımıza su dökeceğiz birazdan. İlk önce hazırlayacağız yerini. Ve birazdan sonra su dökeceğiz değil mi İrem?
Evet. Yarına da video çekeceğiz. Hani olmuş diye böyle sonra kayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet, şimdi ilk önce hazırlayacağız. Su dökeceğiz.
Çok da...
İlk önce donmasını bekleyeceğiz değil mi?
Evet.
Evet, bakalım donacak. Evet arkadaşlar, 2-3 günden beri bayağı bir kar yağdı değil mi İrem? Evet.
Bakın hep kar var. Ben istemiyorum artık kar yağsın.
Neden istemiyorsun Kerem? Bıktın mı kara? <laughs> Evet, Kerem bıkmış kara.
Bak şimdi böyle top olmuyor.
Evet, bu karla kardan adam yapamıyoruz değil mi?
Evet. Aa, top oldu.
Arkadaşlar bu toz.
Top olmuştu.
Ama
He, ben de bir tane top yaptım. Belki yarına top olabilir. Ben de bir top yaptım. <laughs>
İrem, Kerem,
Ah, bir şey buldum.
kaydırağımıza başlayalım mı?
Evet.
İrem, Kerem, kaydırağımıza başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlar bak.
Evet İrem, Kerem, İlk kaydırağımız hazır değil mi?
Evet arkadaşlar bakın, babam hazırlarken ben ne buldum.
Evet.
Buz mu o?
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk kaydırağımız hazır.
Ben Noel Baba arkadaşlar.
İşte.
Kerem Noel Baba.
Sen Noel Baba mı oldun Kerem?
Bu çok gerçekten çok güzel.
<laughs> Evet İrem, ilk kaydırağımız hazır. Şimdi buna birazdan su dökeceğiz üstüne böyle.
Aa, ne yaptın?
Ve donmasını bekleyeceğiz.
Ne yaptın?
Ama ilk önce bir kaydırak daha yapacağız şuraya.
Evet.
Bu kaydıraktan oturukça kayacaksınız.
Evet.
Ha, bundan ayakça kayacaksınız.
Evet.
Tamam mı? Hadi bunu da yapalım.
Böyle.
Evet İrem, Kerem, ikinci kaydırağımız da hazır değil mi?
Evet.
Evet, ikinci kaydırağımız da hazır. Şurada gösterelim arkadaşlara. İşte bu birinci kaydırağımız. Burada ayakça kayacağız.
Evet, burada da otur.
Burada da oturukça kayacağız değil mi?
Evet, böyle tane bir şey var.
Şimdi ne kaldı?
Şimdi suyu dökeceğiz.
Evet, şimdi üstüne su dökeceğiz.
Ben onu gördüm.
Ve yarın bekleyeceğiz donması için değil mi?
İlk önce suyu hazır. Evet. Şimdi suyu hazır.
Evet, hadi suyu hazırlayalım. Evet, suyumuz hazır şimdi. Suyumuz hazır ve şimdi dökmeye başlayalım mı?
Arkadaşlar abla ben de acıktım.
Buz mu buldun Kerem?
Evet
Aferin sana. İrem, sen de mi buldun?
ben büyük buldum. Ben de.
Tamam. Hadi şimdi suyumuzu dökelim.
Ben atacağım. Yapayım baba.
İrem, Kerem. Kaydıraklarımız hazır mı Kerem?
Evet.
Evet.
Görüyorsunuz hani burada biraz buz var.
Evet. Buz olmaya başladı bile değil mi?
Evet.
Evet, buz olmaya başladı bile.
Bilmiyorum hani görebiliyor musunuz?
Evet. Su döktük buralara. Ve şimdi donmasını bekleyeceğiz değil mi?
Yarın da video.
Evet, yarın videoya devam edeceğiz değil mi? İşte buraya da döktük. Bakalım bu ne olacak?
Burası da gözüküyor, bakar mısınız?
Evet, buz olmaya başladı değil mi?
Bak şimdi arkadaşlar. Uy.
<laughs> Hadi akşam. Hadi videoya yarın devam ediyoruz, tamam mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu ve hani bakalım kaydıraklarımız ne oldu?
Devam edelim. Bir kere ama çok olmuş.
İrem ne oldu? Buz olmuş mu?
Ama çok değil. Bak.
Hani bakalım.
Sert olmuş ama.
Evet İrem idare eder. Bak buz olmuş. Bak buz olmuş. Bu olmuş mu? Dene bakalım. Dene bakalım ayakla kaymayı Kerem. Gel buraya Kerem. İn aşağı.
Olmuyor.
Denedin mi?
Olmuyor bak.
Kaysana. Dene bakalım. Nasıl kayamıyorsun? Dene bakalım. Hani dur deneyelim böyle. Evet olmuyor. Kırıldı o İrem. Bak kırıldı.
Evet, kırıldı.
Olmamış demek.
Güneşten. Güneşten.
Güneşten mi oldu sence?
Evet. Evet.
Evet olabilir.
Bu da fazla erimeden kayalım.
Öyle mi?
Evet.
Ha, biliyor musun ne yapacağız şimdi? Ha, Kerem öyle değil, öyle değil Kerem.
Ya.
Öyle değil, in aşağı.
Bununla mı deneyeceğiz şimdi?
Ben şişko.
Sen şişko mu oldun? Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel buraya. Hani koyalım bunu şimdi. Ver bana. Ver bana Kerem. Ver bunu. Hani bakalım. Kerem oraya basma. Oraya basma.
Atlıyorum.
Tut biraz kamerayı. Tut şöyle.
Abla. Bak abla.
Kerem. Şimdi bununla deneyeceğiz kaymaya. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Kerem ne yapıyorsun?
Hay.
Dur ver bana Kerem. Dur bakalım. Hazır mısın İrem? Hadi bakalım. <laughs> Kayıyor mu? <laughs> Hadi bakalım kalk oradan.
Çok güzeldi.
Güzel miydi? Hadi Kerem pin. Pin sen de Kerem. Pin oraya. Pin oraya. Evet bunu yine koyalım buraya. Hadi Kerem otur.
Ha. Çok
Oturdun mu? <laughs> Hadi bakalım. Bir daha İrem'de.
Çok güzel.
Dur. Otur azıcık daha ileriye gel İrem. Daha ileriye gel.
Geliyor.
Hazır mısın? Dur bekle bir dakika. Bekle. Bekle. Hadi kay bakalım şimdi. <laughs> İrem. Bunu daha uzun yapmamız lazımmış değil mi? Evet bunu daha uzun yapmamız lazımmış.
Evet, çok biraz kayıyor.
Daha çok kayacak mıydı?
Hayır, evet.
Daha uzun yapaydık onu. Sence kayacak mıydı?
Evet. Bunları bozsak.
İsterseniz böyle biraz yamuk da yapabiliriz onu.
Evet.
Gel ileriye gel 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 gel.
Geldim.
Hazır mısın? Hadi gel bakalım.
Aa, aa, aa.
<laughs> Kerem nasıl? <laughs> Hadi İrem.
Hadi kay bakalım koca kaybetsin.
Hadi İrem.
Yapma. Ayağım olmuyor. Sen kocamansın kocaman.
Hazır mısın?
3, 2, 1.
Sen ne yapacaksın Kerem?
Onu istemiyorum.
Sen ne istiyorsun?
Bir şey. Ver.
Hayır, öyle kaymayacak.
Neden?
Öyle kaymayacak.
Ya hadi ver onu.
Bak bak, bunda daha çok kayacak şimdi. Hazır mısın Kerem?
Evet.
Hani koyalım bunu buraya. Otur bakalım.
Aa, kedi burun biliyorum ben.
Otur. Otur. Dur bekle şimdi.
Oh.
Ama ayaklarını. Çık biraz daha geri. Ha? Bekle şimdi. Hadi bakalım. Hazır mısın? Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Kayıyor mu Kerem? Güzel mi? Hadi al bakalım.
Hadi sen al. Ay. 3, 2. Aa, bu çok kaymadı.
Kaymadı mı? Sen de kaymadı, evet. Kerem'i ileriye gel biraz. Hadi ikiniz kayacaksınız şimdi. İrem, yer var mı sana?
Ama tut. O zaman onu tut.
Dur, tutuyorum. Gidiyorsun Kerem.
Hadi.
Tutundun mu İrem? Hazır mısınız?
Olmadı.
<laughs> Ya, teker teker daha iyi değil mi?
Olmadı. Olmadı. Evet. Ben istiyorum şöyle kaymaya. Al kayıp.
Ama olmayacak öyle İrem.
Benim mi? Ben deneyeceğim.
Hadi dene bakalım.
Aa.
Acıdı mı? Acıdı mı? Acıdı değil mi? Öyle olmuyor İrem.
Aa.
<laughs> Ne oldu Kerem? Ben size dedim mi?
Ben bunu.
Ben size dedim mi? Uuu. Kayacak.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Dur Kerem. Hadi Kerem de son bir daha kaysın. Al bakalım Kerem. Al bakalım. Oo, koyamıyorum.
Arkadaşlar, Kerem'de kar var.
Kerem oturamadın.
Otur.
Hadi bakalım. <laughs>